Oy kullanabilmeniz için Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasını taşıyan Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı, geçici kimlik belgesi, pasaport, evlenme cüzdanı, askerlik belgesi, sürücü belgesi, avukatlık kimlik belgelerinden birini rica edebilir miyim?
Ben okuma yazma bilmiyorum. Bana yardım edebilir misiniz?
Tabii, kabin içerisinde size kimse yardımcı olamaz. Ama istediğiniz takdirde ben sandık kurulu başkanı olarak nasıl oy kullanacağınızı anlatabilirim. Bu pusula Büyükşehir Belediye Başkanlığı pusulasıdır. Burada hangi partiye oy vermek istiyorsanız onun altındaki yuvarlak bölümden taşmamak kaydıyla evet mührünü basınız. Bu pusula İlçe Belediye Başkanlığı pusulasıdır. Burada hangi partiye oy vermek istiyorsanız onun altındaki yuvarlak bölümden taşmamak kaydıyla evet mührünü basınız. Bu pusula İlçe Belediye Meclis Üyeliği pusulasıdır. Burada hangi partiye oy vermek istiyorsanız onun altındaki yuvarlak bölümden taşmamak kaydıyla evet mührünü basınız. Oy vermek istediğiniz muhtarın oy pusulasını kabin içerisinden alarak toplam 4 oy pusulasını bu zarfa koyacaksınız. Mühür dışında herhangi bir yere imza atmamalı veya işaret koymamalısınız. Aksi takdirde oyunuz geçersiz sayılır. Zarfa başka hiçbir şey koymamalısınız. Hata veya başka bir nedenle yeni bir oy pusulası verilmeyecektir.
Anladım. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Sandık seçmen listesinde isminizin karşısına imzanızı atar mısınız?